Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Ticaret Bakanlığı Söğütözü Yerleşkesi Turkuaz Salon'da Türkiye Tüm Emlak Müşavirleri Federasyonu Başkanı Hacı Ali Taylan ve federasyon üyeleriyle bir araya geldi. Tüketicinin Korunması ve Piyasa Gözetimi Genel Müdürü Avni Dilber ve Esnaf, Sanatkarlar ve Kooperatifçilik Genel Müdürü Taha Enes Şener'in de katıldığı toplantıda emlak sektöründeki fahiş fiyat artışlarının nasıl önüne geçileceği, hangi adımların atılabileceği, emlakçılık mevzuatında değiştirilmesi ve yenilenmesi gereken maddeler, yeni bir emlak portalının kurulması gibi konular ele alındı.
TTBS gibi bize bir arayüz kurulsun. Biz bütün bir
Bakan Bolat, ticari hayatın sorunsuz ve düzgün işlemesi için önemli olduğunu söylediği kararlar aldıklarını aktararak, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sektörlere ve kamuoyuna yaptıkları çağrıların enflasyonun düşürülmesi ve hayat pahalılığının sona erdirilmesi için talimat niteliğinde olduğunu kaydetti.
Ticaret Bakanlığı ekonominin hemen hemen bütün sektörleriyle ilgili iç ticarette ve dış ticarette düzenleyici, denetleyici yetkilere sahip. Bunlardan en önemlilerinden biri de taşınmaz ticaretine yönelik yaptığımız çalışmalar. 5 Haziran 2018 tarihli taşınmaz ticaret hakkındaki yönetmelik yaklaşık 5,5 yıldır, 5 yıldır uygulamada. Gerek sektör temsilcilerimizden, gerekse vatandaşlarımızdan bakanlığımıza ulaşan talep ve değerlendirmeler kapsamında zaman içinde mevzuat değişiklikleri yapıldı. Bu noktada birlikte çalışarak taşınmaz ticaretini geliştirmeyi hedefliyoruz. Ve taşınmaz ticareti faaliyetinde bulunan tüm işletmelerin de yetki belgeleri alarak çalışmalarını sağlamak kararlılığındayız. İnşallah gayrimenkul sektöründe son zamanlarda yaşanan değer algısından uzak, gerçeklikten uzak spekülatif fiyat artışları kaynaklı tüketici mağduriyetlerini ortadan kaldırmak azmindeyiz.
TEMFED Başkanı Hacı Ali Taylan ise burada yaptığı konuşmada 31 Ağustos'ta Ticaret Bakanlığı tarafından çıkarılan yönetmeliği şahane olarak nitelerken, yönetmeliğin işleyebilmesi için emlak portallarının yönetmeliğe uygun arayüzü geliştirmesi gerektiğini belirtti.
dünyada da bunun örnekleri var. Şimdi biz hiçbirimiz istemiyoruz ki bizim müşteri bilgilerimizi Bir emlak portalına yüklenmesi, orada bizim müşterilerimizin bilgisinin olması çok doğru değil. Amerika bunu yaşadı. Amerika'da bu portalların hepsi bu envanterleri alarak emlakçılığa başladılar. Dolayısıyla dünya bunları yaşadı. Biz istiyoruz ki bakanlığımızın bünyesinde TTBS gibi bize bir arayüz kurulsun. Biz bütün bilgilerimizi, müşteri bilgilerimizi bu arayüze yükleyelim. Siz bize bir kod üretin. Biz o kodla emlak portallarına girelim. Emlak portalları bizim müşteri veri tabanımıza sahip olmasın. Bakanlığımız, devlet sahip olsun. Mesela bugün ayın 17'si. 1 Kasım'da bu yönetmelik yürürlüğe giriyor. Şu ana kadar hiçbir emlak portalı ne bir bilgilendirme yaptı, ne bir arayüz yaptı. Çünkü geçmişte Maliye Bakanlığı'nın o yönetmeliğini zaman isteyerek, zaman isteyerek kaduk ettiler, çıkardılar. Bu portalların en büyük özelliği bu efendim. Sürekli zaman isterler, yazılım yük yapıyoruz derler ve o işi soğutarak kaduk olmasına sebep verirler. Vatandaş çok büyük sıkıntıda.